Herkese merhabalar. Oğlak Burcu'nun falına bakacağım. Oğlak Burcu e, sanki böyle e, şöyle bir ortamda bulunuyor. Nasıl anlatayım? E, asasıyla birlikte böyle sanki e, hakimiyetini ilan etmiş birisi var ki etrafındaki insanlar onu dinliyor ve ağzının içine bakıyor. E, çok da adil bir ortam gibi görünmüyor. Gergin bir ortam sanki. İnsanların zorla bir araya getirildikleri bir ortam gibi görünüyor. Bu aile büyüğü olabilir. Böyle bir ortamda bir mal, mülk, miras paylaşımı olabilir veya verilmesi gereken bir karar olabilir ama adil bir ortam değil. Çok da huzursuz görünüyorsunuz sanki. Aa, o ortamı çok da istemiyorsanız terk edin. Dinlemek zorunda olmadığınız bir ortamda şu dönemde özellikle bulunmamaya çalışın. Eğer bir mal mülk söz konusuysa, bir paylaşım söz konusuyla birinin lafıyla değil de adalet yoluyla paylaşılması, eğer gerçekten bir miras söz konusuysa bunu beklemekte fayda var. Çünkü burada eğer birilerinin e, kararıyla hareket edecekseniz bu yanlış bir ortam bence. Gerçekten de e, adalet yoluyla halledilmesi gereken bir konuysa, zaten sizin payınıza bir şey düştüyse o şekilde beklemekte fayda var. Çünkü çok gergin bir ortam gibi görünüyor, mal mülk görünüyor, paylaşım görünüyor, huzursuzluk görünüyor, geçmişten gelen bir takım sıkıntılar, kişisel yaşanan bir takım sorunlar görünüyor ki burası o yüzden çok da adil olmayan bir ortam olsa gerek. Hemen terk ediyorsunuz. İçinizdeki karamsarlık ikiye ayrılmış, ikiye bölünmüş vaziyettesiniz. Sadece bu değil, başka konularla alakalı da kendinizin maddi manevi yaşadığınız bir takım sıkıntılar var ki bunların hepsi geçici. Kafanıza yaptığınız bir takım planlar, programlar var ama gelecekle alakalı şu an odaklanmanız gerekiyor. Çok gelecekle ilgili değil de şu anı kotarmanız gerekiyor ki bununla ilgili acil çıkış planları yapmanız gerekiyor. Ee, gelecek daha sonra gelecek. E, şu an e, başlamak e, zaten olayın yarısı. Siz bir şekilde zaten bir araba var ki çok yakın bir zamanda bir çaresini bulup e, bu yola koyulacaksınız. Beraber yol arkadaşınız var, beraber hareket ettiğiniz, güvendiğiniz insanlar var ki bu sizin en büyük desteğiniz. Boğa burcundan alacağınız desteğe dikkat edin. Çok güzel enerji alacaksınız. Ee, çok güzel destek alacaksınız konuyla alakalı. Çok canınızı sıkmanıza gerek yok. Yollar açılacak. İçinizi ferah tutup olumlu düşünüp eğer gereksiz şeylere, henüz kesinleşmemiş, tarihi belli olmamış şeylere bedeninizi bağlamazsanız, geleceğinizi buraya bağlamazsanız daha huzurlu olursunuz. O gelecekteki zaten eğer sizin hakkınızsa bir şekilde elinize geçecek. Ama şu anda elinizde değilse bununla ilgili plan yaparsanız mutsuz olursunuz. Şu an çıkış yolu aramanız, şu an size bir çare gerekiyorsa şu anda kendinize e, elinizde olan imkanlarla bir çıkış yolu aramanız gerekiyor. Bakın ferahlık var, kısmet var, güzel haberler var, alacağınız güzel yollar var.
Birazcık yorulacaksınız, birazcık daha emek sarf edeceksiniz ama gerçekten size ait olan bir emekse ve kazanç tadı size aitse tadından yenmez. Bunun tadını da çok güzel çıkaracaksınız. Çok güzel haberler geliyor yakın zamanda, sabırlı olmanız gerekiyor. Umutla, ümitle bekleyip aynı zamanda gereken çabanızı elinizden ne geliyorsa göstermeniz gerekiyor. Olduğunuz yerde kesinlikle hiçbir şey gerçekleşmez. Bir adım atmanız gerekiyor. Elinizde bir fırsat varsa oturduğunuz yerde kesinlikle kısmet, para gelip sizi bulmaz. Eğer maddi manevi ve kariyerle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor kendi imkanlarınızın dahilinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.